Evet arkadaşlar, Gamer Burak'ın yeni bölümüyle sizlerleyiz. Kanalımın eski adı Oyun Delisi'ydi arkadaşlar. Gamer Burak diye değiştirdim. Yani işte değiştirdim adımı arkadaşlar. O yüzden eski videolarım Oyun Delisi diye geçiyor. Gamer Burak diye değiştirdim adımı. Bugün Clash of Clans'da 3. bölümü çekeceğiz. Saldırı yapacağım arkadaşlar. 9 tane ejderha, bir tane 3. seviye büyücü ve bir tane de 4. seviye okçu. Evet. Hemen burada da 2 tane öfke büyü ve bir tane de şifa. Bir dakika, hemen bir şeye bakacağım. Şunu hemen bas. 2 olsun o. Öyle bir meraktan o baktım. Bu arada şunu 7 yapıyorum arkadaşlar. Şunlar zaten 7. Ondan sonra hepsini 8 yapacağım. Hepsini 9 yapacağım. Ve Pekka'yı açacağım. Şey yapıp 8 yapıp. Evet, isterseniz 12 saatlik kalkanımız var. 3 saat gidiyormuş arkadaşlar. Hemen saldırımıza gidelim. Buraya saldırmayacağım çünkü evet bu var. <coughs> Bölüm 2'de yenilmiştik arkadaşlar. İstediğim gibi olmadı. Onun için yenildik. Önceki videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Buraya saldırabilirim ama ganimet yok. Hem de hiç yok. Ay. Aslında ejderhaların hepsini bir yerden salıp öfke büyüsü atsam bayağı iyi olabilir. Ondan sonra bitince bir tane daha atarım. Bayağı iyi olur. Oo bak buraya saldırırım. Aynen. Onu alır abi. Bakalım. Hadi be. Evet şimdi şu. At bakayım bir şuraya. Şunu da şuraya at. Hadi. Ve tamamdır. Onlar alsın arkadaşlar orayı. Ondan sonra şu ortaya gelince.
Oğlum sana çamaşır sepetini at diyorum şeyi. Sen neredesin?
Buradayım.
Çamaşır sepetinin üstüne koyuyorsun ya.
Tamam. Hemen şuradan öfkeyi nereye atacağız? Şimdi 2-2 dağıldılar. Atalım öfkeyi.
Evet, bir yıldız aldık. Şuna niye saldırmadım? Artık başka şifa şey atmaya gerek yok şifayla. Zaten bir yıldız aldık. Evet, böyle bir saldırı daha yaptık arkadaşlar. Yorumlara arkadaşlar neyle saldırdığımı yazarsanız, saldıracağımı yazarsanız çok sevinirim. Ben şu anda full ejderha basarak saldırıyorum. Ama yorumları siz de neyle saldıracağımı yazarsanız çok sevinirim. Like atmayı, yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, 3 yıldız. Şuradan eğitelim. Tamamdır arkadaşlar. Bölüm 3 herhalde arkadaşlar. Şuradan bir tane eğitelim. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik buradan. Videoyu beğenirseniz daha hızlı hızlı çabuk çabuk atacağım saldırıları. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.